Yeşilçam nasıl başladı?
İşte berber çıraklığı yaparken böyle tam böyle kıllanma döneminde böyle kalfa oluyordum.
O sokakta.
Ama böyle kıl yutuyorduk orada tabii, dayak da yiyorduk. Biz de maciriz biliyor musun ailece? Ben doğumum burada ama annem Bulgaristan'dan, babam da Yugoslavya. Arnavutuz yani. Öyle bir yaşam türünde bir gün orada ya dayak yemiştim yine her zaman gibi, çok dayak yedim ben çırakken. Fırlatmanın biriydim ya. Beyoğlu'nda yaşıyorum yani, düşünebiliyor musun? Abi bu bana uymadı dedim. <laughs> 5 liraya gittim, artist oldum. <laughs>
<laughs> Orada dayak yemeye devam.
Ondan sonra sevdim. Güzel, hoşuma gitti.
Ne güzel.
Devam ettim. Askere gittiğimde 3-4 tane filmimi izledim. Tabii figürasyon oynuyorduk o zaman. Yeni yeni birlikten de rol. Ben bir filmde iyi adam oynadım biliyor musun? <laughs> Filmde... <laughs> Ama bir daha oynarsam yok ben. Oynamam.
Neden?
Niye bu film bizim filmde de iyisin?
Niye söyleyeceğim? Merak edin söyleyeceğim. <laughs> Kaçaktı galiba Tarık Akan.
Coşkun abi senin kaç filmin var?
Benimki mübalağa etmeyeyim ama 500'den fazladır.
Of of of.
Abi ben girdim çıktım iki filan, <laughs> ne haber diyorum. İhtiyacı olan var mı diyorum, hemen gidiyorum parayı kapıp. Nuri, yalnız Nuri bugün bir daha çok sevgimi söylemek istiyorum ona. Anlattığı her şey sinema için doğal ve çok net.
Evet.
<laughs> Ben fazla dayak yemedim ama <laughs> o da benim kadar küfür yiyenlerden yalnız o da.
Yeşilçam'ın en vefalı adamı. Bilmez miyim ben?
Bir tereddüt etmediniz mi ikiniz de ilk başladığınız zamanlarda böyle bu tarz karakterlerle çıkmakla?
Bakın biraz önce ne dedim? Nuri'yi takdir ettim. O kadar duayenlerle çalıştık ki. İnan. Biz onların masasına falan yemek yemedik. Yanlarına falan böyle yok öyle samimiyet falan. Biz de öyle kenarlarda falan idare ettik. Ama onlar bizi sevdi. Bu hale getirdiler. İnan ki. Belki mektebin başı da orası değil mi?
Tabii tabii. Bizim sinemadaki saygı bambaşkaydı yani.
Tabii Türk. Ama 50 sene önceki hayatı bilmezsiniz ki siz yani ya.
Ne güzel konuşuyorsunuz. Yok biz bilmeyiz de ama şöyle bir şey, konuşmalarınızı biliyorsun.
Siz çok gençsiniz ya. Her şey çok değişik kız orada. O zamanlar neler? Simidi, ekmeği falan yanımıza getiriyorduk aç kalmayalım diye <laughs> oyuncu olarak.
Ya doğru.
Aa, Nuriye sor işte.
Öyle. Zaten belirliydi yani o zamanlar şimdiki gibi yemek arabaları, meyveler,
Aslı şey,
Ne diyorsun sen ya?
bilmem neler şeyler falan yoktu.
<laughs> Sıcak yemek hayatında görmedik.
Yani kışın oldu mu bize ekmek arası helva falan gelirdi sıcak tutsun diye. Yazın oldu mu işte köfte ekmek arası köfte möfte. Öyle yani.
hepinizin birer karavanı vardı.
Tabii tabii.
Ne?
Karavan nerede?
<laughs> Bak üstüme gelme, bak buradan zıplarım şimdi.
Karavan nerede karavan? Şimdikiler nargileyi aşağıya sallıyor, nargilenin hortumuyla karavandan nargile içiyorlar şimdi.
<laughs> Karavan ha? Karavan ha?
Olacak şey değil ya.
Yani nerede bizde kuaför yok, bir şey yok. Evde giydiğin kıyafetin, kendi kıyafetini kendin hazırlıyorsun. Sponsor yok. Bütün kıyafetleri bir çıkıyorum evden ben. Gören beni diyor, Nuri Bey taşınıyor musunuz? Ne taşınması? Sete gidiyorum, film setine. Çünkü zengin adam oynuyorum. Elimde 8-10 takım elbise. Onun ayakkabısı rengine göre kahverengi, siyah ayakkabı, lacivert, lacivert, mendili, kravatı bilmem nesi. Yani bir parça bir şeyi unutman mümkün değil. Hepsini ha ben hangi sahnede neyi giydim, neyi çektim. Şimdiki gibi değil ki. Şimdi bütün herkesi. Herif eşortmanla geliyor. Sakal tıraşın dahi sette oluyor şimdi. Masaj yaptırıyor, bilmem ne yaptırıyor. <laughs> Yok bizde öyle. Nerede şimdi
Onun
Aslında
Allah ya.
valizleri çok.
Coşkun abi de bir röportajında şey demiş. Kazandığım paralar yediğim küfürlere yetmedi.
Doğru, doğru söylüyor.
Evet, ne var? <laughs> Yanlış bir şey söylemedim ya.
<laughs>
Doğru, doğru yani çok güzel bir cümle de o yüzden abi.
Ben şu anda emekli maaşından yaşıyorum biliyor musun? Allah'ıma çok şükür. Sevgi, saygı bana daha mamük gibi geliyor. Çok sevildiğimi biliyorum. Antalya'ya da buradan sevgi ve saygı yolluyorum. 36 senedir orada yaşıyorum.
Oh maşallah.
Hiç bana memleketimi özletmediler. Aslan gibi kendi memleketim gibi yaşayabiliyorum orada kendi özgürlüğümle.
Kendi memleketin neresi bu arada abi?
Ben Samatya doğumluyum.
Aa, çok güzel.
Koca Mustafa Paşa. Kurtuluş İlkokulu mezunuyum. Benim zamanımda 90 tane talebenin 60 tanesi gayrimüslimdi, Ermeni, Yahudi. Her lisan var bende. İlkokul mezunuyum ama her lisanı <laughs> biliyorum.
Çok güzel.
İngilizcem var. Eşim, vefat eden eşim Moskovalıydı. Çok yanaşamadım Rusya'ya ama enteresan kelimeleri biliyorum. <laughs> İngilizcem dersen perfect.
Aa, harika.
Parisyen diye bir yerde çalıştım. Türkiye'nin ilk profesyonel <laughs> gece kulübünde çalışan adamıyım ben. Profesyonel dansçıyım.
Çok güzel. Ve 9 yaşından beri çalışıyorsun abi.
Evet.
Ve halen çalışıyorsun.
Ben evet.
Maşallah ne güzel.
Balon patlar abi ya. <laughs> Öyle hissediyorum.
En son Galatasaray Gazi Pasajı'nda bir butiği vardı.
Ya.
Pantolon satıyordu. Babasıyla, rahmetli babasıyla birlikte.
Allah rahmet eylesin.
Bütün futbolcular, bütün Galatasaraylılar hep ondaydı.
Evet şimdi Galatasaray deyince
Oo, ne
Evet.
zaten tüyler diken diken oldu.
Tıklım tıklım, tıklım tıklım böyle.
Ya 1955'te Galatasaray binası tahtaydı. Ben de 10 yaşındaydım. Aslında Galip Sokak. Orası da Yeşilçam. Düşünebiliyor musun ya? Biraz önce dedim ya 5 liraya artist oldum diye 15 yaşında.
Evet.
Evet.
İyi ki olmuşum. <laughs>
Bir de abi şeyi anlatalım ne olur. Ben çok acayip mutlu oldum. Bu görüntüyü gördüğünde ilk aklına senin 5 yaşındaki 5 yaşın mı dedin?
5 değil.
Kaç?
11, 12, 11, 12 sene.
11-12 yaşın geldi aklına. Evet.
Evet o zaman.
Hikayeyi anlatır mısın abi? Galata Kulesi, bu Karaköy Eminönü.
Yani şimdi ben ilkokul okuyordum. İlkokul Samatya'da başladım. Koca Mustafa Paşa Kurtuluş İlkokulu'ndan mezun oldum.
Hı hı.
Barakalarda okuduk biz. Bizim en son okuyacağımız yer ortaokuldu. Doğum. Ben 1945 6-14 doğumluyum.
Ama 46 yazıyor nüfusumda, hiç fark etmez yani.
Yani 55-60 yıllarından bahsediyoruz.
10-11 yaşındayken Koca Mustafa Paşa'dan gelip Cağaloğlu'ndan gazete alıyordum. Bütün Tophane'nin gazetelerini ben dağıtıyordum evlere. 4.30-5 arası herhalde köprü açılıyordu.
Sabaha karşı.
O gün de biz sandalla geçtik. Karşıya geçtim de çok dalga vardı. Düşünebilirsin yani <laughs> 200 tane falan gazete oluyor sırtında böyle bir durumda. Adamın bir tanesi bana geldi dedi ki para kazanmak istiyor musun dedi. Dedim ben gazete satıyorum dedim. 15 kuruştu gazete. Hiç unutmam. 6 tane yaprak var yani. 3 kat böyle. Dedi bunlar aç bak sana güzellik yapacağım dedi. Abi bir fırtına var dışarıda. Balıklar, tonlarca balık caddede böyle <laughs> oynuyorlar. <laughs> Adam dolduruyor, ben külah yapıyorum 25 kuruş. Dan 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 dan. Balıklar da kafayı çıkarıyor şeyden. <laughs> Yemin ediyorum 15 dakikada bütün gazeteler bitti.
Bitti.
Oh paraları da koydu.
Oh Allah bereket.
<laughs> Öyle bir hatıra ama.
Ne güzel ya.
Vallahi orada bak o köprünün bacağında yemin ediyorum ağladım.
Her Galata Köprüsü'nü gördün mü?
Gördün değil mi sen?
Evet evet, o yüzden dedim.
Duygulandım biliyor musun? Bak o köprünün bacağında orada. Köprü de burada, açılan yerde burası bu.
Abi 45 doğumluyum dedin.
Evet 46
11 yaşındayım diyorsan 56 yılında.
işte yemin ediyorum 15 kuruştu onu iyi hatırlıyorum gazete.
İstanbul'a bakar mısın?
Nereden nereye?
Ondan sonra sordular bana ertesi gün. Dünkü gazeteler ne oldu? <laughs> Balıklar yedi. <laughs>
Çok fanlarımız var.
Peki biz şimdi gülüyoruz da böyle Coşkun abi. <clears throat> Zor günlerde oldu mu? Bu rollerden dolayı.
Olmaz mı yani? Cahiliyete kapamayacak şey, para bile cahilliği kapamaz.
Heh.
Hepsi o. Yani kimseyi de kırmak istemiyorum. İlkokul mezunuyum ben. Ama İstanbulluyum da. Bak o da çok ayrı bir şey. Herkes İstanbul'da doğacak diye bir şey de yok ayrıyeten.
Evet.
Kimse suistimal etmek istemiyorum kimseyi ayrıyeten.
Ayrıca başka bir ayrıcalığın daha var. Samatyalısın abi. O da bir ayrıcalık.
Evet abi. <laughs> Bostan'da büyüdüm abi. Yılana bastım çocukken. Vallahi çıplak ayaktan. Kocaman yılan hem de. O zaman öyleydi. Böyle su çekiyordu, bir tane at vardı. <laughs> Dolaşıyordu. Su çıkıyordu kuyulardan, hatırlıyorum. Çocuk 7-8 sene, yani 75 sene önceden bahsediyoruz, 70 sene önceden. Oraları villa olmuştur herhalde şimdi.
Peki sokağa çıkamadığınız oldu mu hiç filmlerden sonra?
Oldu. Ferdi Tayfurlu bir film, Batan Güneş. <laughs> Dünya battı vallahi billahi. <laughs> 1,5 ay okey oynamaya gidiyordum, Taksim'e gidemedim. O iyi oldu, paralar da cebimde kaldı. <laughs> Herkes beni arıyor. Bıçaklarla, kasaturalarla, sopalarla. Bir de şöyle bir şey, Yeni Melek sineması vardı Beyoğlu'nda, bilirsiniz değil mi?
Evet. Ben biliyorum.
O biletleri daha önceden satılıyordu 30-40 sene önce benim zamanımda, gençlik zamanımda. Salı günleri ve cuma günleri yerin belli koltukta girip film seyredebiliyordun yani. O sinemada <laughs> 10 hafta Ferdi Batan Güneş oynadı.
Bir gün o adam o gazoz satan büfe var ya. Dedi Coşkun abi kaç para aldın filmden <laughs> dedi. Dedim 10 lira aldım dedim. Sana dedi 15 lira versen 5 dakika burada durur musun dedi. Yemezler baba. <laughs> Öyle böyle.
Rakam söylediğin rakamlar mı gerçekten?
Evet, evet. Abi ben hiç para almadım abi. O hala almadım ha. Belki de şimdi yanlışlık bir şey olmasın, yanlış anladım. En büyük para aldım bu film. İster inan ister inanma. 500'den fazla filmde oldu. En büyük parayı bu filmde aldım. <laughs> Yeter.
Ne kadar geçti?
Yeter Allah.
Ama mütevazı.
Allah bereket versin abi. <laughs>
Türkiye'nin en ünlü kişileri oluyorsunuz ve
Abi biz sevgiyle yaşıyoruz, saygıyla yaşıyoruz.
evet doğru. Evet.
Bakma ne kadar küfür yedik de benden sohbet edip de bana para vermek isteyen bir sürü adam var yani.
Ben kaç tane Antalya Film Festivali izledim. Ve çok enteresan.
Aa günler.
Mesela böyle konuşuluyor, gülüyoruz ya. Çok iyi, en çok kadınlar fotoğraf çektirmek istiyor.
Tabii,
Ya.
Evet.
tabii.
<laughs>
Ben de yine çektim, göreceksin yani.
Kadınlar benim.
Hadi gelin.
<laughs> Çok seviyorum ben kadınları. 3 tane kızım var. Bak isimlerine bak. Uzay, Dünya, Güneş. Torunlarım Uygar, Maya. <laughs> Bir gün Kaptan Pilot beni çağırdı. Gittim. Galatasaraylıymış. Uzun yola İsveç'e mi gidiyordum? Yılbaşı eğlencesi için. Ekstra gidiyordum ya. Sohbet edelim dedim. Sonra dedim, abi ben ineceğim ben dedim. İçeri gidiyorum. <laughs> İneceğim dedim. Niye dedi, korktum. Yok dedim, burada durak yok dedim. <laughs> Nereye uçtuğumuzda böyle değil. Başka uçakları da görüyorsun. <laughs> Öyle geri gelmiştim. Yani çok sevildiğimi biliyorum. Da.
Ama zaman geçtikçe o ön yargı da gitti bence.
Ya
Tabii tabii tabii
Anladılar artık.
şimdi Yeşilçam'ı yaşamak lazım.
tabii tabii.
Evet.
Ya biz festivallere gittiğimiz zaman o zaman işte Sadri Alışıklar, Öztürk Serengiller falan hep böyle hep bir araya toplanırdık. Eşref Kolçaklar falan.
Aynen ya, çok güzel şeyler yaşadık.
Herkes hayatını anlatırdı. Çektiği filmdeki o tren üstlerinde koşmalar, atlamalar falan.
Tabii.
Yani o zaman silah yok. Silahlarla işte tahta silah.
Yok yok, bizim zamanımızda hiç öyle bir şey yoktu.
Montaj yapmak için yönetmeni ya kütte kütte orada ben montaj yapacağım diyor. Yani silah patlamış gibi. Şimdiki silahlar falan yok ki.
Kütte kütte.
O zaman yani tabii yani
Kütte yani küt.
<laughs> Bak ya, bak ya.
ateş ederken kütte diyor. Onu montaj edecek.
<laughs> Bu manyak ya.
Silah sesi, patlama sesi koyacak oraya. Yani neler onları yaşamak ya bambaşka bir şey.
O da yokmuş o zaman.
Yok tabii.
<laughs> Dıkşın falan.
Kütmüş direkt. <laughs>
Çok güzel şeyler hayatlarına. Herkes kendi hayatından bir şeyler anlatırdı annem. Filmlerde o geçen şeyler, oynadıkları tabii.
Cinsiyet farkı yok müşteride. <laughs> Yanaşma, tedirgin olma filan ilk zamanlar, sonra da kanka oluyoruz kol kola. <laughs> Hepsinden anlaşırım ben. <laughs> Nefret edenlerle, konuşmak istemeyenler.
Oluyor mu hala?
Olmaz mı ya?
Tamam da o senin karakterin değil ki, oyun oynuyorsun
Sağına soluna bakıyor öyle.
Aynen öyle.
canım.
O var, var yemin
Cehalet olur hala ya.
Çekiniyorlar mı be?
ediyorum var ya. Daha bir tane anlatayım mı? Şaşıracaksınız. 25 sene önce, 20 sene önce, belki 18 sene önce.
Işıklar diye bir yer var. Antalya'nın en güzel sosyete caddesi. O zamanlar en iyi. Tramvaylar var, nostalji. <laughs> Kadın biri beni görmüş, giden tramvay açan çarp. Benden de başka kimse yok. Karıyı da ben uyandırırım, elimde kan seven. Beni gördü, bir daha bayıldı. <laughs> Yalan söylüyorsam adi olayım bak. Yemin ediyorum.
Allah Allah.
Ne diyorsun ya sen benim başıma gelenleri bir bilsen. Allah'ıma çok şükür.
Ama bu film olur ya.
Gerçekten öyle.
<laughs> Allah'ıma çok şükür.
Ya bizim sette de Coşkun abiyle şöyle bir ufak bir anımız var.
Yemin ediyorum sana ya, bir de ben abla uyan abla diyorum.
Kahvaltıya çıktık.
Ay!
Ben de ameliyattan yeni çıkmıştım. Bir hafta falan olmuştu. Sete çıktık. Sabah ben bir anda Coşkun abinin telefonda bir şeyine yardım ediyordum. Bir anda böyle Coşkun abiye bakıp Coşkun abi bana bir şeyler oluyor dedim. Gitmişim ben.
Allah belanı versin.
<laughs>
Öldü. Gözleri döndü.
Gittim ben böyle düştüğümü hatırlıyorum.
Gözleri. Gitti gitti gitti. Teller nasıl böyle?
Coşkun abi de işte...
Bembeyaz surat. İki tane bayan orada kahvaltı yaptı. Bizden başka kimse de yoktu. En erken gitmiştik orada.
Aynen kahvaltıya.
O gün yorgunduk herhalde, uyuyamadık. Abla! Abla çabuk gel! Abla çabuk gel! Dedi ne oldu? Gel gel gel. Kadın öldü.
<laughs> Beni hayır ayıldıktan sonra diyor ki hayır ben de davranamadım şimdi benim önümde bir kadına bir şey olunca yanlış anlaşılıyor diyor.
Hayda hayda. Hemen bak.
O yüzden hemen hanımefendileri çağırdım diyor.
Ödüm koptu. <laughs> Allah belanı.
Çok tatlı.
Sihirimden midir, tiksirimden midir?
<laughs> Heyecanlandım Coşkun abi karşında.
Olabilir, niye olmadı ki?
<laughs> Kahvaltı kahvaltı sabah sabah.
<laughs> Efendim?
Coşkun abi, ya şimdi Nuri abi biraz önce anlattı ya, dedi ki Ferdi Tayfur'la şunu çalıştık, ben işte böyle yaptım böyle. Yani rollere bürünmeden önce o rolü ya o kişilerle yaşamışlar ya da çalışmış, bir şeyler yapmış. Böyle bir eskiden böyle bir yapacağın işe karşı da ekstra bir saygı vardı. Şimdi onları böyle dinlerken seninle ilgili de şimdi şunu okuyorum. 30 yıllık Galatasaray, 22 yıllık Antalyaspor amigoluğu var.
Var.
Ve şöyle demişsin röportajda, bak o kadar ya amigoluk diyorsun, amigo seviyorum, bağırırım, çıkarım, her maça giderim. O değil. Amigoluk o kadar zor iş ki Belgrad Ormanı'nda koşup özel çalışmalar yaptım amigoluk için dedim.
Tabii.
Abi anlatır mısın Allah aşkına? Şimdiki amigolar dinlesin bakayım.
Tabii tabii. Başka bir niyetim de var, o çok <laughs> anlatılmayacak bir şey ama evet.
Özel bir kondisyon gerekiyormuş. Ne için abi?
16 sene koştuğum arkadaşım da Fenerbahçeli. Panetiko'da. Ama o tribüne çıkmıyordu. Bu tribün hikayesinde Amigoluk'ta bir anlaşılmamazlık var. Ben amigo değilim. Şöyle bir şey var. Tribün menajeriyim yani. O daha yakın, daha farklı bir şey. Yani insanların heyecanlanmasına katkı verebilecek bir güç var bende. Çünkü o amigolar farklı insanlar. Onların yaptığı işler çok zor. Adam bulurlar, ederler, bir takım şeylere giriyorlar. Ben işimden veya evimden gidiyordum saatinde. <laughs> Buyur abi sen <laughs> geç diyorlardı. Senelerde gittim. 30 sene tribünde kaldım. Hiç sarı kartım yok, kırmızı kartım yok. Antalya'da da 22 sene kaldım.
Halı saha açtım ben Antalya'da gider gitmez. Mecburen beni alıp <laughs> mecburen böyle gittim. Ama sevdim tabii Antalya'da müşteri potansiyeli kullanayım diye. Bir 22 senedir orada ikincilikten birinciliğe, birincilikten ikinciliğe çıka çıka kendimi de sevdirdim.
En büyük zorluğu zaten Galatasaray Antalya maçında yaşıyor zaten.
O heyecanı.
Ha.
Hangisinin amigosu olacak?
Evet. Çok da sevilirim. Hiçbir vukuatım da yok. Ne dayak attım ne dayak yedim. Bir de memurlar bana hiç vurmadı. <laughs>
Bir de ceza yemedin değil mi hiç abi?
Efendim?
Ceza yemedin hiç, küfür yok, bir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok.
Demek ki bu iş düzgün de yapılabiliyor yani.
Yapılıyor tabii, yapılmaz mı? Ama ben Hasan Galip Sokağı'nda büyüdüm yani. O asil bir şey o ya. O farklı. Benim takımım asil bana göre. Kimseye bir şey taş atmıyorum. Ben bir Galatasaraylıyım. O kadar.
Menajerlik gibi dediğinde insanları orada gaza getir.
Tribün şovmeniyim ben.
O kadar abi.
Şovmenim. Hala bakın. Bir gece kulübünde çalışıyorum ben Antalya'da. İsim vermiyorum. Bizim patronumuz Doğulu. O başından söylemişti. Bayan ağırlıklı, nezih bir restoran yapacaksınız burayı. Sen de başında hem müzikten anlıyorsun, sen de bayanlardan <laughs> konuş, seni tanıyorlar, çok seviyorlar. Vallahi 7 senedir oradayım. İnanamazsın. O kadar güzel eğleniyor. Bayılıyorum şu bayanlara ya. Ne kadar eğleniyor. Çılgın onlar ya. Çılgın, yemin ediyorum ya. Çılgın, çılgın.